Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin güzel oyuncusu Yagmur Tanrisevsin babası ve annesiyle olan fotosunu takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için onların güzel fotolarını bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle yıldızı daha çok parlayan Yagmur Tanrisevsin'in anne ve babası işte gördüğünüz karelerdeki insanlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin güzel oyuncusu Yagmur Tanrisevsin babası ve annesiyle olan fotosunu takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için onların güzel fotolarını bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle yıldızı daha çok parlayan Yagmur Tanrisevsin'in anne ve babası işte gördüğünüz karelerdeki insanlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.